Günaydın. Burası benim kaldığım park alanı. Yukarıdaki giriş burası. Şimdi size biraz böyle bir göstereyim burayı, kaldığım yeri. Ne kadar büyük. Şimdi sadece burası yukarısı. Aşağıya inmek için ben merdivenden inemiyorum bisikletle. Aşağıdan dolanmam lazım. Burası böyle bir koskocaman park. Böyle. Burası sadece yeşil alan. Ağaçlı ağaçlı oturma yani şey yok. Böyle bank mank yok burada. Burası yerde oturmalı. Yeşil alanda. Koskocaman bir park hani. Burada yukarıda da şey yok. Tuvalet yok, hiçbir şey yok. Lavabo mavabo yok. Hepsi aşağıda. Aşağıyı da sonra çekerim ben. Gideceğim gün ya da. Böyle koskocaman bir alan burası ya. Bayağı büyük. Böyle git git burası bitmiyor. Yani dikkat edelim. Böyle koskocaman alan. Burada da bir şey varmış da oyun yeri mi artık? Yoksa tiyatro yeri mi artık bilmiyorum. Böyle bir şey yapmışlar buraya da. Öyle. Bakalım. Ben de sonuna kadar gitmedim bunun. Bir gideyim böyle sizle beraber, kamerayla beraber. Ama bugün mescidin içinde yattım. Bisikleti de abdesthaneye kilitledik. Yanıydı abdesthane zaten. Oraya kilitledik. Sağlam. Ben de mescitte yattım vallahi. Çok güzel yer. Yemyeşil, şuna bak. Böyle bir bahçe burası. Kalk kalk. Kargalara bakın. Evet, çok büyük. Pazartesi bugün de burada yatacağım. O dünkü sabahki bekçi dur geliyor bugün akşam. Hiç problem olmaz yani, sıkıntı çıkmaz. Allah. O zaten biliyor benim kalacağımı. Bugün de yatayım. Pazartesi günü sabahtan bakalım banka açtırabilirsem banka açtıracağım. Bir kişilik oyun yeri var orada. Ondan sonra öğlenliğinde bisikleti yaptıracağım. Şöyle bir yapayım. Burası da neymişti? Ha, sanat meslek eğitimi varmış bak burada. Eğitim veriyorlarmış. Sanat meslek eğitim merkezi kursları veriyorlarmış burada. Kedi evi bile ne yapmışlar, güzel. Allah razı olsun.
Vallahi bu alan böyle bitmiyor. Sadece yukarısı burası. Aşağısı da bu kadar var. Mermerden yapmışlar burayı. Aşağısı bitmiyor. Ha, burası böyle bir sona geldik. Ha, şöyle bir döneyim ben buradan. Bir de aşağısı var bunun. Koskocaman alan, yeşillik hep böyle. Ne güzel. Bakalım bisikleti ucuza anlaştık. 500'e yaparsa bakalım. Güzel yaparsa iyi fiyat. Uygun fiyat. Şu bisikleti şu arkadan bir gireyim ya. Tişört düştü. Bir saniye, tişörtüm düştü. Şöyle yukarıdan bakın, şu yok aşağıları hep boyuna komple aşağılar onların. Şurası tuvalet. Şuraya bir park edeyim ben buraya. Şöyle bir park edeyim şunu. Şurası tuvalet. Şurası bekçinin evi. Orada çay içtim bütün gün. Ondan sonra şu arkası şu ev şey abdesthane, mescit, kadın mescidi, erkek mescidi. Sonra zaten burada grill yerleri var. Şurası basketbol oda içinde. Basketbol yeri, arkada oyun yeri oda içinde. Bakın koskocaman ne kadar bir alan. Öyle. Güzel bir alan. Şöyle şuradan girip arka taraftan bir geleyim. Size bir öyle bir çekeyim. Ta arkaya kadar şurası zaten gidiyor. Şu arkaya kadar geldiğim gibi arkaya kadar gidiyor. Şurada su varmıştı, havuz varmıştı. Burayı bayağı bir 6-7 seneden beri kapalmış orası. Şöyle güzel. Bakın şöyle. Ne güzel yapmışlar. Yani buradan su akıyormuştu böyle. Şöyle bir inem. Öte taraftan geri çıkarız. Kim bilir o su aktığı zaman burası nasıldı? Daha güzeldi tabii ki. O şey getirir. Şekil getirir. Öyle. Koskocaman alan.
Şu taraftan gideyim de şuraya bir çekeyim ya. İşte burası böyle. Yani güzel yer. Şeylere, şu beyaz şeylere, bir de şunlara yani. Şu gördüğünüz şeylere ne diyorlarsa artık oturma yerlerine. 50 lira alıyorlar. Gerisi bu park bedava hani. Yerde de oturabilirsin bedava. Öyle bir alan. Çok güzel. Buradan da iniyor. Ha, bu kadar. Bu kadar. Bugünlük bu parkta kaldım bugün. Yarın bugün de kalacağım. Dün kaldım. Bugün de kalacağım. Pazartesi günü devam.